Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Vali havalandan mı alacaklar?
Hayır gardan trenle geliyor.
Yeni valimiz nasıl bir Hüdayi kardeş bilirsin sen.
Allah Allah. Nereden bileyim ben kardeş ya?
E trenle geldiğini biliyorsun.
Tövbe tövbe. Ahan da geldiler işte.
Veysel. Bu insanlar ne bekliyor burada?
Vatandaş valilikteki işler için bekliyor Sayın Valim.
İyi de neden bekliyor Veysel?
Ee, vilayet personeli sizi karşılamak için işare verdi.
Personelin görevi vatandaşa hizmet etmek Veysel. Böyle salkım saçak yollara dökülüp vali karşılamak değil. Kapılar neden kapalı?
Sayın Valim önüne gelen içeri dalmasın diye kapalı tutuyoruz kapıları.
Kimin kapısını kime kapatıyorsunuz siz? Devlet halkının yüzüne kapısını kapatamaz arkadaşlar. Kapatamaz. Aksi halde o halk gider derdini çaresini başka yerde arar ki o zaman da devlet devlet olmaktan çıkar. Bundan böyle. Bu kapı hep açık duracak. Derdi olan, devletten medet uman, hatta devletten şikayeti olan sorgusuz sualsiz içeri alınacak.
Güvenliği nasıl sağlayacağız Sayın Valim?
İsmin ne senin?
İsmail.
İsmail. Sen önce onlara bir güven de. Vilayet personeli, işinin başına. Hemen!
Ya Veysel Bey bu adam delidir.
Değildir o şöyle. Validir.